Zeyneple Her Şey Dahil'den herkese merhaba. Bu videoda sadece iki malzemeyle yapılan çok kolay ve çok lezzetli bir atıştırmalık tarifle karşınızdayım. Şimdi hiç vakit kaybetmeden bu çok lezzetli olan tarifin yapımına geçiyorum. İlk olarak üç tane yumurta akını tencerenin içerisine alıyorum. Daha sonra ise üç kahve fincanı kadar şeker ilave ediyorum. Küçük kahve fincanlarıyla. Ve eklediğim malzemeleri şöyle biraz çırpıyorum. Ve ocağa alıyorum. Ocakta ısıtıyorum ve çırpmaya devam ediyorum. Ve çırpmayı hiçbir zaman bırakmıyorum. Orta ateşte sürekli bu şekilde çırpıyorum. Ocak ısısı yüksekte olmasın, kısa yakın olabilir. Yaklaşık olarak beş dakika kadar şekerin erimesini bu şekilde sağlıyorum. Ve gördüğünüz gibi hafif böyle gözenekler oluştu. Sonrasında da ocaktan alıyorum. Daha fazla da bekletmiyorum. Ve ocaktan aldıktan sonra mikserin en yüksek devirinde on dakika kadar çırpıyorum. Ben burada yumurta akını ve şekeri ısıttım. Ama ısıtmak istemezseniz sadece on dakika mikserle çırpmanız da yeterli olur. Ama bu şekilde yaparsanız böyle daha bir kar gibi oluyor. O yüzden ben ısıtarak yaptım. Dediğim gibi ısıtmasanız da olur. Şöyle bir fırın tepsisine pişirme kağıdı seriyorum. Ve hazırladığım malzemeyi krema sıkma torbasına doldurdum. Bu şekilde tepsinin içerisine şöyle bezeler oluşturuyorum. Bezeleri bu şekilde hazırladıktan sonra yüz derecede önceden ısıtılmış fırında yaklaşık kırk beş dakika kadar pişiriyorum. Ve kırk beş dakikanın sonunda bezeleri fırından çıkardım. Şöyle kıvamını size göstermek istiyorum. Şu anda bayağı bir sert oldu, kurudular. Ama içi muhtemelen yumuşaktır. Bir yarım saat kadar bekletmemiz gerekiyor veya bir saat kadar. Daha sonra içi daha da sert olur. Şu an gördüğünüz gibi biraz akışkan bir kıvamda.
Ve yaklaşık yarım saat beklettim. Bir saat bekletince daha da içi katılaşıyor. Yarım saat beklettikten sonra size kıvamını göstermek istiyorum. Biraz daha katılaşmış. Yapımı son derece kolay. Sadece iki malzemeyle yapılabilen, tatlı ihtiyacınızı giderecek olan çok kolay bir atıştırmalık tarif. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.